Ama zamanla Cumhuriyet düzeninde bütün bu değerlerden vazgeçmeye çalışmışlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Kur'an'dan uzaklaşmaya çalışılmış. İslam'dan uzaklaşmaya çalışılmış. Hazreti Muhammed Mustafa'dan uzaklaşmaya çalışılmış. Üç aylardan uzaklaşmaya çalışılmış. Kültürümüz değiştirilmek istenmiş. Kıblemiz, yönümüz, yolumuz değiştirilmek istenmiş. Günde 5 defa yüzümüzü, yönümüzü çevirdiğimiz kıble, Beytullah, Kâbetullah inkar edilmiş. Bir misal vereyim, dünkü derslerde de söyledim. Bir şair ölmüş gitmiş, tarihe mal olmuş, Cumhuriyet tarihinde yetişmiş, Türkçe yazmış bir şair. Şair demek de mümkün değil ama artık o isimle zikredilmesi gerekiyor. 2 dönem milletvekilliği yapmış, aslen Erzurumlu, Cumhuriyet'in göz bebeği, sevilmiş, alkışlanmış, taltif edilmiş, mükafatlandırılmış, muazzam kıymet verilmiş, önem verilmiş, parlamenter yapılmış, muazzam maaşlar verilmiş müthiş bir adam. Adı Kemalettin Kamu. Şair. Hanginizde ansiklopedi varsa açın bulacaksınız. Geçmiş kitaplara yani. Yazdığı şiirler o zaman öğrenciler tarafından ezberlenmiş, okunmuş, koro halinde müzik yapılmış, öğrencilere cebren ezberletilmiş. O türlü şiirlerinden bir tanesinin 4 satırını okuyayım. Hala ezberimde, 4 satır. Bütün kitaplarda var. Kim isterse gösterebiliriz. Aynen şöyle söylüyor. Ne örümcek, ne yosun, ne mucize, ne afsun. Bize Çankaya yeter, Kabe Arap'ın olsun. Kabe'yi kabul etmiyor adam. Bizim en kutsal değerimiz, günde 5 defa yüzümüzü çevirdiğimiz, o istikamete tükürmekten bile haya ettiğimiz kıbleyi, Kabe'yi bakın ne diyor? Bize Çankaya yeter, Kabe Arap'ın olsun. Vallahi böyle yapmışlar. Değerlerimizi inkara kalkışmışlar. 1000 yıllık tarihimizi değiştirmek istemişler. Bizim rağbet ettiğimiz şeylere onlar lanet etmişler. Biz neye kıymet veriyorsak, Allah neye rağbet ediyorsa, Hazreti Muhammed Mustafa neye rağbet ediyorsa, onlar ondan nefret etmişler.
Gençler, özellikle gençlere hitap ediyorum. Aslımızı bulmalıyız. Bu ihaneti anlamalıyız. Bu korkunç gayretin farkında olmalıyız. Aslımıza dönmeliyiz. Kitabımıza dönmeliyiz. Üç aylara dönmeliyiz. Muhammed Mustafa'ya dönmeliyiz. Yoksa bizi çiğneyecekler Bosna gibi, Hersek gibi. Aslımıza dönmeliyiz. Muhammedül Emin'e dönmeliyiz. Şehitlerimize dönmeliyiz. Tarihimize dönmeliyiz. Yoksa bizi çiğneyecekler Filistin gibi, Keşmir gibi, Afganistan gibi. Müslümanlar, gençler, Allah aşkına gençler, Allah aşkına gençler, Muhammed Mustafa aşkına gençler, kendinize gelin. Tarihimize dönmeliyiz. Öz kültürümüze dönmeliyiz. Fatih Sultan Muhammed Han'a dönmeliyiz. Özümüze dönmeliyiz, özgürlüğümüze dönmeliyiz. Onlar bizi köle yapmak istiyorlar. Avrupa'ya köle yapmak istiyorlar. Amerika'ya köle yapmak istiyorlar. İşte paramızın hali. 1960 yılında bir Avrupa Alman markı 2 liraya satın alınabiliyordu. Elimizde belgeler var. 1960 yılında 2 lira verdiniz mi bir Alman markı alabiliyordunuz. Ama bugün bir Alman markını almak için ne kadar vermeniz lazım siz söyleyin. 23 bin lira vermeniz lazım. 23 bin kat düşürmüşler bizi aşağıya. Bir Amerikan dolarını almanız için 36 bin lira ödemeniz. Bir Amerikan gavurunun karşısında 36 bin defa bizi aşağıya düşürmüşler. Bu olmaz. Bundan rahatsız olmalısınız. Bundan rahatsız olmalısın ey Müslüman genç. Ey hacca gitmeye hazırlanan hacılar! Amerikan dolarıyla hacca gitmekten utanmalısın. Rahatsız olmalısın. Amerikan dolarıyla Beytullah'a gidilir mi ya? İslam'ın düşmanı onlar, Kabe'nin düşmanı onlar, Muhammed Mustafa'nın düşmanı onlar. Dolarla hacca gidiyor Hacı Baba. Nasıl utanmazsın? Nasıl rahatsız olmazsın? Nasıl uykuların kaçmaz? Nasıl huzursuz olmazsın?
Regaib kandili bu mu? Rağbetin dolaraysa, rağbetin markaysa, rağbetin Avrupa'ysa, rağbetin eşyayaysa sana ne regaib gecesinden? Sana ne regaib gecesinden? Eline geçen parayı dolara yatırıyorsan, eline geçen parayı marka yatırmak zorunda bırakıldıysan, rahatsız olmuyor musun bu hadiselerden? Böyle yaşanır mı ya? Böyle köleler gibi aşağılarda, çukurlarda, cehennemde yaşıyorsun. Benim milletimin parası niçin yok? Niye benim niçin param yok? Niçin borç alırken, borç verirken kendi paramızla borç alıp veremiyorsunuz? Niçin benim paramla Beytullah'a gidemiyorsun? Niçin benim param geçmiyor? Yapmayın Müslümanlar, hacılar, külahlı kardeşlerim, sakallılar, gençler. Vallahi vicdanlarınıza hitap ediyorum, ızdırap duyuyorum. İnim inim ruhum inliyor, perişan oluyorum. Yaptığım vaazdan asla hoşlanmıyorum. Yaptığım vaazlardan, nasihatlardan huzur duyamıyorum. Dünya bizi oyalıyor, eşya bizi oyalıyor. Çayırda otlayan hayvan otlara, çayırlara, çimenlere daldıkça dalar, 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 arkasından dalgınlık gelir, kurt arkasından saldırıp hayvanı yere yıkar. Müslümanlar da dünyaya daldıkça dalgın oluyorlar, düşman da o kadar azgın oluyor. Çevremizin farkında değiliz, dünyamızın farkında değiliz, yaptığımız işin farkında değiliz, ne yaptığımızı bilmiyoruz. Bir cuma günü bir saatimizi vaaz-ı nasihat dinlemek üzere camilere ayıramıyoruz. Üzerimizden gafleti kaldıramıyoruz. Eşyanın esaretinden, maddenin mahkumiyetinden kurtulamıyorsunuz. Kurtulamıyoruz. Hepimizi kastediyorum. Sabah namazına kalkamıyorsunuz. Üzerinizde 2 kilo, 3 kilo ağırlığındaki yorganı kaldırıp atamıyorsunuz. Sabah namazı için üzerinden o 3 kiloluk yorganı kaldırıp atamayanlar bu zalim sistemi atamazsınız. Böyle gidemeyiz. Müslümanlar böyle gidemeyiz. Kur'an böyle olamayacağımızı söylüyor. İşte okuduğum İnşirah Sure-i Celilesi'nin Elem neşrah leke sadrak ayetiyle başlayan bu mukaddes surenin sonunda فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ diyor Rabbimiz. Ey mümin, ey Müslüman, ey Muhammed Mustafa'nın şahsında, ey Muhammed Mustafa'nın ümmetleri. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Feiza feragte, ne zaman boş kalırsan fensab, tekrar gayret et. Vallahi bizi gayrete davet ediyor, hizmete davet ediyor ve olduğumuz yerde çakılıp kalmak değil, mutlaka bir şeyler yapmaya gayret etmeye Kur'an bizi teşvik ediyor, bizi mutlaka zorluyor. Ve ilâ rabbike fergab. Nerede olursanız olun, kiminle beraber olursanız olun ama rağbetinizi Allah'a tahsis edin. Ve ilâ rabbike, ancak ve ancak Rabbine fergab, rağbet et. Rağbetini Allah'a tahsis edeceksin. Bütün meylü muhabbetin, ilgin, alakan, ızdırabın, her şey.